Bizim Mart'ın 13'ünde yapmış olduğumuz program biliyorsun 19'unda ertelenmeye başladı. Bu sürece geldik ve bu süreçte biliyorsun takip ediyorsunuz medya, spor medyası olarak. 2020 Ekim'in 30'una kadar Bal Ligi'nin bekletilip, tüm amatör yerel liglerin bekletilip yeniden gündeme alınıp tekrardan oynatılması diye bir karar gelmişti. Sizlerle paylaşmıştık.
TFF Amatör İşler Kurulu kulüplerden gelecek cevaba göre Bal Ligi'nin ile ilgili kararını verecek. Zonguldak'ı Bal Ligi'nde temsil edecek olan Karadeniz Ereğli Belediyespor, Devrek Belediyespor ve Kilimli Belediyespor'un oynamak istedikleri yönünde görüş bildirilecekleri ifade edildi. Konu hakkında açıklama yapan Zonguldak Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Kemal Demir şu ifadelere yer verdi.
Birkaç gün önce de tekrar TAKS'tan gelen bir yazıyla beraber illerinde oynayacak olan Bal Ligi takımlarının oynayıp oynamama isteğinin belirtilmesini istediler. Bu doğrultuda ben Zonguldak ASKB Başkanı olarak bir iki kelime katmak istiyorum. Sonuçta bu Bal Ligi takımlarımızın biliyorsun ülke genelinde bal takımlarının bir baskısı var federasyona ve TAKS Genel Merkezi'ne. Sonuçta 81 ilin ASKB başkanları var. Bence oturulup bu ASKB başkanlarıyla Spor Bilim Kurulu, Sağlık Bilim Kurulu ve Amatör İşler Kurulu oturup bir görüş alınıp bu işlerin başlamadan evvel ya oynatılıp ya oynatılmama kararı verilseydi bu kadar münazara içinde olmayacaktık diye düşünüyorum. Şu anda alınan diyelim ki 81 ildeki bütün 260 tane takımımız oynamak istedi. Oynatabileceğiz mi? Sorun burada. Oynamak istemiyoruz derseler oynatmayacaklar mı? Yani sonuçta bir kısım oynansın diyecek, bir kısım oynanmasın diyecek. Yani bu kararların daha doğrusu kesin ve katı olarak ligler başlamadan, yani bu erteleme süreci, pandemi sürecinde bu işin yetkililerinin oynatılıp ya da oynatılmama kararını verip insanları kararsızlıktan kurtarmaları gerekir diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu zorluk içerisinde onlara da hak veriyorum. Onlar profesyonelle uğraşıyorlar, amatörle uğraşıyorlar, yerel liglerle uğraşıyorlar. Sıkıntılı. İnşallah bu süreçte Zonguldak'taki görüştüğümüz 3 tane Ereğli, Devrek ve Kilimli belediye takımlarımız üçünün de oynamaktan yana kararları olduğunu, kararlarını öyle belirteceklerini söylediler. Türkiye genelinde ne olacağını bilmiyorum. İnşallah alınacak olan kararın tüm Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu üye takımların, üye olmayan takımların hepsi için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve tüm insanlığa sağlık ve sıhhat diliyorum. Teşekkür ediyorum.